Herkese yeniden merhaba. Bugün size sevgililer gününde sevgilisiz nasıl hayatta kalınır bunu anlatacağım. Sevgilimiz yoksa arkadaşımız da yok değil yani. Daha ölmedik. Hiç öyle uzaklara bakıp bakıp iç çekmeyin. Günün ilk saatleri biraz sinir bozucu geçebilir. Ama bu o günü eğlenceli hale getirmeyeceğiniz anlamına gelmez. Ben mesela sırf üzerinde penguen var diye bu sevgililer günü konseptli çorabı kendime aldım. Arkadaşlık yalnızlığı paylaşmak kadar çorabı da paylaşmaktır. Bir tekini de Cicoz'a giydirdim ama olmadı. Daha sonra onu da kendim giydim. Ve bu elimdeki kalpli stickerlarla üzerimdeki beyaz siviti biraz daha sevgililer günü konseptine uygun hale getirdim. Sonuçta sevgilimiz olmayabilir ama bizim de bir kalbimiz var. Hatta Oz Büyücüsü'ndeki aslan gibi artık senin de bir kalbin var Cicos. İşte kalplerimiz. Madem bugün yalnızız, o zaman yalnızlığın tadını çıkaralım. Kitap okuyalım, kahvemizi yudumlayalım, kırmızı kalpli çikolatalardan yiyip bol bol mutluluk hormonu salgılayalım. Hatta bu geleceği söyleyen fal kurabiyelerinden yiyip falımızda aşk var mı yok mu ona bir bakalım. Hem kurabiyesi tatlı hem de falları. Hmm. Yalnız. Şu pastanın güzelliğine bir bakar mısınız? Kendimizi şımartmak için kocaman bir günümüz var. O zaman tatlı bir şeyler hazırlayalım. İşte malzemeler. Biraz bonibon, muz ve çilek, bir kek kalıbı, hazır kek. Aa, keki benim yapacak halim yoktu. Bugün kendimi şımartıyorum. Süt ve krem şanti. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi önce yuvarlak olan pasta tabanıma kalpli kalıbımla kalp şeklini veriyorum. Daha sonra da bu kasenin içindeki sütle onu ıslatıyorum. Böylece krem şantimi daha rahat süreceğim. Pastamın alt tabanının arkasına dolapta soğuttuğum krem şantiyi bolca sürüyorum. Daha sonra da ters çevirip yerine koyuyorum ve tabağa aldığım pasta tabanımın bu sefer de orta katmanını krem şantiliyorum. Şimdi de meyvelerini hızlı bir şekilde yerleştireceğim. Siz de meyvelerinizi az ya da çok dilediğiniz gibi dizebilir, hatta çeşitlendirebilirsiniz. Ben meyvelerimi dizdikten sonra üstüne bir kat daha krem şanti geçeceğim. Hatta üstüne biraz daha meyve koyup çok hafif bir krem şanti de sürdükten sonra pastamı kapatacağım.
Tatlı ve mutlu sona yavaş yavaş yaklaşıyorum. Artık kapattığım pastamın üzerine krem şantiyi döküp son düzeltmeleri de yaptıktan sonra çilek ve bonibonlarımla süsleyebilirim. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Normalde şimdi benim sevgilim olsa bu pastayı beğensin de beni kusursuz bulsun da aman hiçbir yerinde eksik olmasın da diye dümdüz yapana kadar, hatta jilet gibi yapana kadar uğraşırdım. Ama gördüğünüz gibi sadece kekleri görünmesin bana yeter, o kadar da uğraşmıyorum ve çileklerimle bonibonlarımı koymaya başlıyorum. Benim bu pastadaki favori bölümüm bu rengarenk bonibonlar. Ben gerçekten bayılıyorum. Bence pastayı bambaşka bir yere taşıyor ve böyle ışıldamasını sağlıyor. Ama siz söylediğim gibi farklı şekerlemeler kullanabilir, farklı tarzda meyveler deneyebilir. Hatta isterseniz pastanızı çikolatalı bile yapabilirsiniz. Olay tamamen sizde. Tada! Ve işte pastamın bitmiş hali bence mükemmel görünüyor. Sevgililer gününü yalnız kutlasan yanında kim olsun istersin derlerse kesinlikle bu pasta derim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bana bir kızın favori içeceği nedir diye sorsalar milkshake derdim. Ama sevgililer gününü yalnız kutlayan bir kızın favori içeceği ne diye sorsalar işte o zaman cevabım bol kremalı, pembe pipetli, pembe bir milkshake olurdu. Romantizm için sevgiliye ihtiyacım yok. Çünkü şu an elimde dünyanın en romantik içeceğini tutuyorum. Peki nasıl yapılıyor? İşte malzemeler. Süt, çilekli dondurma, krema, bol bol buz, su bardağı ve ölçek, süslemek için biraz şekerleme ve milkshake'imizin bardağı. Önce sütü keserek ve yarım su bardağı şeklinde doldurarak başlıyorum. Çilekli dondurmamdan üç yemek kaşığı ölçeğime aldıktan sonra buzlarımı biraz vurup çıkmasını sağlıyorum ve onları da ölçeğime alıyorum. Daha sonra da sütü ilave edip mikserle bir güzel karıştırıyorum. Ve en az hayallerim kadar toz pembe milkshake'im sonunda hazır. Şimdi onu bardağa boşaltıyorum. Ardından bolca kremayla süsledikten sonra son olarak da şekerlerimi ekliyorum. Pipetimi de milkshake'imin içine batırdıktan sonra işlem tamam. İşte milkshake böyle yapılır ve işte sevgilisiz sevgililer gününde böyle hayatta kalınır kızlar. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.